Sonunda uyudu. Barış. Yeter artık, üzme kendini. Ne yapalım, olan oldu yani.
Ben insan gibi davranıp orta yolu bulmaya çalışıyorum. Terbiyesiz herifin yaptığına bak. Beni ayağına kadar çağırdı, sonra da hayır dedi.
Komutanım, Ferit'i alalım tekrar içeri istiyorsanız. Dosyası duruyor.
Dalaşımı yapacağım o herifle her gün. Olmaz. Bundan sonra her şey çok farklı olacak. O herif bana değilse bile üzerimdeki üniformaya saygı duymayı öğrenecek. Arkasında kim olursa olsun öğrenecek.
İyi akşamlar. Fotoğraf makinem çalındı. Buraya gelmemi söylediler.
Geçmiş olsun. Kimliğinizi alabilir miyim?
Pasaportum var.
O da olur. Aç kapıyı. Kapat kapıyı. Geliyorum.
Efendim?
Bir hırsızlık vakası var komutanım.
Ne olmuş?
Bir kadının fotoğraf makinesi çalınmış. Ecnebi. Jennifer Thompson.
Ha, tamam, ifadesini alın yanıma gönderin.
Emredersiniz komutanım. Aç kapıyı.
Getirdiğin için sağ ol. İyi akşamlar.
Ne bu şimdi?
Bu akşam yorgunum biraz.
Sen ne yaptın sanıyorsun ha? Karın mısın lan sen benim? Bu Tanrı'nın cesaretini nereden buluyorsun sen?
Bırak kolumu be!
Öldürürüm lan seni! Gir içeri! Sen var ya... Bana bak. Kim olduğunu unutma. Kim olduğumu da unutma.
Ziya! Ziya! Ziya. O ses neydi? Sana bir şey oldu sandım.
Alo.
Hayırdır inşallah.
Alo. Ne? Tamam. Ergün Başçavuş'un evindeyim ben. Siz araçları çıkartın, biz de hemen çıkıyoruz.
Barış ne olmuş?
Gerilim hattında patlama olmuş. Hazırlan Ergün, çıkıyoruz.
Emredersiniz komutanım. Hadi.
Barış haberdar edin.
Neden devreye girmedi hala bu jeneratör?
Vallahi komutanım devreye girmesi birkaç dakika sürüyor. Birazdan girer.
Git şu hazır kıtayla ilgilen. Acele etsinler, Barış Binbaşı bekliyor.
Emredersiniz komutanım.
Komutanım. Hanımefendi saldırıya uğramış.
Geçmiş olsun.
Sağ ol. Yani <laughs> saldırı değil yani böyle tam olarak. Benim fotoğraf makine çaldılar.
Şimdi mi oldu bu?
Evet, 10 dakika belki oluyor. Yani böyle bu kapalı çarşı var. Evet,
Evet, kapalı pazar.
Bir karanlıkta bekliyormuş. Ben bilmiyorum yani hiç fark etmedim. Bir fotoğraf makinem omuzumdan çaldı.
Adam kaçıverdi.
Tamam. Tamam, sakin olun. Yüzünü görebildiniz mi?
Yani o kadar karanlıktı ki ben hiçbir şey görmedim.
Anladım. Tamam, hiç panik yapmayın. Hanımefendi yazıcıya götür. İfadesini alsınlar.
Emredersiniz komutanım.
Benim biraz işim var. Ben de hemen geleceğim.
Tamam, teşekkür ederim.
Buyurun.
Teşekkür ederim.
Bu jeneratör ne zaman devreye girecek?
Yazıcı birazdan burada olur. Buyurun siz içeride bekleyin.
Tamam. Teşekkür ederim.